Merhabalar. Mayalama yöntemi ile bitkilerimizi, kaktüslerimizi canlandırıyor, coşturuyoruz. Mükemmel şekilde büyümelerine katkıda bulunuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün elimde kuru mayam, 5 litrelikte suyum ile huzurlarınıza geldim. Gördüğünüz gibi mayamı açtım. Hiç çekingenlik sağlamadan ne yapıyorum? Mayamı görmüş olduğunuz gibi suyumun içerisine döktüm. Bir müddet karıştırıyorum. Suyla tamamıyla birleşmesini sağlıyorum. Mayalama yöntemiyle çiçeklerimi, bitkilerimi harika bir şekilde coşturacağım arkadaşlar. Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalını takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Biraz sonra çok uzun tutmayacağım. Mayalarımız erimeye geçtiler bile. Yaklaşık 5 dakika sonra diğer videomla karşınıza çıkacağım. Bu sefer mayalı suyla bitkilerimi canlandırmak adına karşınıza geleceğim. Sularını bu şekilde görmüş olduğunuz gibi rengi de müthiş döndü. Suyumuz neredeyse hazır diyorum. Videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Mayalı su ile bitkilerimizi coşturacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.